Ben Halit Kazım Eker, yine karşınızdayım. Hay Day'de bir konu var. Yine bunu anlatacağım. Buradaki anlatacağım konu e, kolay bir konu. E, ondan şimdi size hemen anlatmaya başlayayım. E, emmeç döngüsü arkadaşlar. Hay Day'deki konumuz bugün emmeç döngüsü. Emmeç döngüsü nasıl oluyor? Bunu anlatacağım size arkadaşlar. Bakayım örnek. Hay Day'de emmeç döngüsü kuralı nedir arkadaşlar? Emmeç döngüsü kuralı şudur arkadaşlar. Bakın. Emmeç döngüsü e, arkadaşlar ilk üç ve son üç üretim binası üretim binasının gökkuşağı yöntemini emmeç döngüsü denir arkadaşlar. Şimdi örneklere başlıyorum. Emmeç döngüsünün şeker fabrikası, ba- barbekü, fırın, kuyumcu, kek fırını ve dönüm noktasının çelişkisi nedir arkadaşlar? Burada bakın bir çelişki var. Emmeç döngüsü kaç tane? altı. Burada kaç tane var? altı arkadaşlar. Emmeç döngülerini yazayım o zaman ben. Burada bahsettiği bir tane var. Fırın. Bir tane daha var. Şeker fabrikası. Arkadaşlar bunları eledim. Sondan üç var mı? Yok. Arkadaşlar ondan geriye dört kalıyor. dördün ikili kombinasyonunu açayım. dört faktöriyel dört iki dört bölü sıfır. Kolay örneğimi geçiyorum arkadaşlar. Çok kolay. Ne diyor? Emmeç döngüsü nasıldır? Gösterin diyor arkadaşlar. Emmeç döngüsünü şimdi size göstereyim. Arkadaşlar emmeç döngüsü şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Fırın, yem değirmeni, barbekü. Düzeltiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı, bir dakika. Tamam arkadaşlar. Düzeltiyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Şeker fabrikası. Bu da sondan üç diye geri geliyor. Bakın.
Sonda ne vardı arkadaşlar? Bahsetmiştik. Buzlu içecek makinesi. Buradan geriye geliyor. Ne var? Sandviç barı var. Buradan geriye geliyor. Salata barı var. Arkadaşlar işte böyle oluyor. Ee, bakın M beş döngüsü ileriden üç, geriden üç oluyor. Kolay örneğimi geçtim. Bakın bir tablo varmış arkadaşlar. Üretim binaları, hayvanlar, önemli yerler. Üretim binası, dönüm noktası, dondurma cihazı, hayvanlar, inek, önemli yerler, tekne. Arkadaşlar soruya bakayım. Yandaki tabloda çelişkisi doğru olanlar hangisidir? Bakayım. Dönüm noktası dondurma cihazı. Hayvanlar inek. İnekten süt çıkar. Burada süt kullanılıyor arkadaşlar. Beyaz ürünler kullanılıyor. Tekne siparişinde kullanılabilir. Doğru. Meyve suyu sıkacağı. Hayvan yok. Kasabada daha çok kullanılıyor. Doğru. Bal süzme makinesi. Arı. Otomobil siparişi. Bu da doğru. Yem diliminde hiçbir şey yok. Doğru. Kuyumcu maden hiçbir şey yok. Doğru. Barbekü tavuk. Orada yumurta kullanıldığı için bazı yerlerde. Şeker fabrikası tekne. C'yi yapıştıralım. Arkadaşlar kolay önemli tacı adına koydum. Emmeç döngüsü. Heh. Şimdi çizeceğim bunu. Yanda dönüm noktasından başlıyor. Dondurma cihazından yukarı doğru çıkıyor. Arkadaşlar emmeç döngüsü. Fırın. Arkadaşlar fırından sonra ne geliyordu arkadaşlar? Yem değirmeni. Yem değirmeninden sonra arkadaşlar ne geliyordu? Şeker fabrikası. Buradan yalnız sondan iki tane istedim. Ee, çünkü emmeç döngüsü her zaman ilk başta üç ve sondan üç olmuyor. Sadece genellikle kuralı bu. İlk baştan bir de olabilir, iki de olabilir. Sondan bir de iki de olabilir arkadaşlar. Burada ikili göstereyim dedim. Tamam arkadaşlar. Ee, buzlu içecek makinesi arkadaşlar. Bir yukarı çıkalım. Ne vardı arkadaşlar? Sandviç barı. Yana gelelim. Dönüm noktası. Kuyumcusu. Burada da bal süzme makinesi.
Bu tablo buralar işte. Ve ödeme geldim. Emmeç döngüsü, e, transfüzyon kombinasyonu. Emmeç döngüsü. Transfüzyona kombinasyonu. Transfüzyonların toplamı kaç? yirmi altı. Ondan ilk başta yirmi altı yazıyorum. yirmi altının altılı kombinasyonunu istiyor. yirmi altı faktöriyel direkt geçer. yirmi altı eksi altı faktöriyel eksi altı faktöriyel yirmi yirmi altı faktöriyel bölü on dört faktöriyel. Bunlar sadeleşir. iki ile olsa on üç faktöriyel, iki ile olsa yedi faktöriyel. Arkadaşlar bugünlük konumuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay bir konuydu. Ee, arkadaşlar bir sonraki derste başka bir konu anlatacağım. Ee, üstünü bahsetmeyeyim. Merakla bekleyin. Bir sonraki konumuzda yine görüşürüz arkadaşlar. Ben Halit Kazım Eker. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.